Selam arkadaşlar. Bugün Van kahvaltısına geldik. Böyle bir mekan. Şurada binası var. Burada böyle. Şu an kahvaltılıklar geldi. Meşhur Van kahvaltısı bu şekilde.
Sıcaklar gelecek bir de.
Bir de sıcaklar gelecekmiş. Çiğ börek değil mi?
Çiğ börek, pastırmalı yumurta.
Şu Van'a özgü.
Hmm.
Melebe.
Un, e, tereyağı ve yumurta.
Şu an böyle. Şimdi sıcaklar da geldi menemen. Tav yumurtalı kavurma.
Kavurmalı yumurta.
Salatalar. İşte şu çiğ börekler geldi. Çiğ börek miydi bunlar?
Aynen.
Onlar geldi. Bu şekilde otlu, otlu peynir var. Peynirler var. Arkadaşlar, arkadaşlar mekanın şeyi böyle arka tarafı. Burada da masalar var. Kişi başı yetmiş T L kahvaltısı. Gayet uygun fiyata doyuyorsunuz yani. Yiyemiyorsunuz zaten hepsini. Burası da kışın. Burası normal alabalık yeriymiş. Burada da kışın yeniliyor. Burada oyun parkı var. Burası Muradiye Şelaleleri. Van'ın Muradiye ilçesinin şelaleleri. Burada bir köprü var, asma köprü. Şelaleler bunlar. Bayağı büyük. Güzel. Burada böyle bir tesisler var. Restoran. Asma köprü. Gerçekten çok güzel. Doğa harikası. Burası da aşağı iniyoruz merdivenlerden. Tam şelalenin neredeyse seviyesi. Şöyle. Şurada merdivenler var. Merdivenlerden iniliyor. Şu an Erciş'e gidiyoruz. Yol manzarası böyle. Dağlar, kuraklık. Şurada bir yerleşim yeri var. Oralara ağaçlar dikmişler. Oranın haricinde her yer kuraklık. Dağ. Şurası da göl görünüyor. Bu şekilde. Yola devam ediyoruz. Erciş yolu. Van Gölü. Yol bu şekilde. Küçük yerleşim yerleri var. Köyler vesaire.
Erciş, Erciş Merkez L C O iki iki. Burası da Saat Kulesi. Burada bir tane park var. Burası merkez tam olarak.
Kaymakamlık var.
Hmm, kaymakamlık binası. Güzelmiş. Erciş polis evi, polis kampı. Kazlar var. Tam gölün kenarında. Polis kampı. İçerideyiz. Tam göl kıyısında.